Dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır.
Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım.
Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz.
Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi.
Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır.
Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım.
Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz.
Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi.
Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır.
Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım.
Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz. Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi. Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise
Evet değerli spor severler, Hürriyetspor, İznikspor müsabakasının devre arasında tribünlerde önemli isimlerimiz var. Bursaspor'umuzun eski dönem başkanlarından Remzi Cinoğlu aramızda. Başkanım siz de hoş geldiniz bu önemli maça.
Buyur güzel. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz öncelikle maçı? Tribünlerden izliyorsunuz. Bir bir biten bir maç var.
Daha bitmedi canım. İkinci yarısı var.
İlk devresi bitti. İkinci yarı için hazırlıklar.
İlk devresi bitti. Yani ortada gibi gözüküyor bu maç.
Özellikle Hürriyet'in attığı şık bir gol var. Sağdan götürdü.
Hürriyet çok güzel gol attı. Çok kötü gol yedi.
Kaçırdığı da bir gol var sonrasında.
Kaçırdığı gol de var. Evet, yani daha fazla daha fazla oynuyor.
Ya Hürriyet bu maçı aslında kazanmak için oynuyor. Öyle hazırlanmışlar.
Evet, öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. Daha iyi hazırlanmışlar. Daha inançlılar. Ben İznik'i e, harcadığı ciddi paralar var. Onları biliyorum. O paraları göremedik sahada.
Evet.
İnşallah bundan sonraki maçlarda ha, inşallah <laughs> işte oyuncu oynayacak tabii o paralarla, aldığı paralarla.
Sahada para oynamadığı için olabilir mi başkanım? Yani evet.
O paraların karşılığı bir takım değil gibi gördüm ama inşallah bundan sonraki maçlarda iyi olurlar. Oyuncular da aldıkları paranın karşılığını verirler kulüplerine. Bu çok önemli bir şey.
Evet başkanım.
Çok önemli bu. Bunu yapmaları lazım.
Evet, e, kameralara bakarak spor severlere son mesajınız ne olabilir başkanım?
Son mesajım Bursa futbolu için işte üç buçuk milyon insan yaşıyor burada. Bu sahalardan çıkıyor bu çocuklar. Yeteri kadar ilgilenmiyor halkımız amatör liglerle. Biraz daha ilgilenip e, buralara destek olsunlar. Neticede Bursa futbolu buralardan beslenecek.
Peki başkanım.
Buralardan beslenemediği için zaten son yıllarda çok ağır problemler yaşıyor Bursaspor.
İnşallah buralar daha iyi olur, daha çok insan ilgilenir, daha iyi yerlere gelir Bursa futbolu.
Teşekkür ederim başkanım.
Peki, rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Evet, Remzi Başkanımızın önemli duyurularından sonra müsaade ederse Özmetin Erkut hocamız da çok kısa birkaç cümlesini ayağa kalkmasını rica ederek alacağım. Evet, şu anda kameraya bakarak sevgili hocam, İznik Spor karşılaşmasında Hürriyet sahasındasınız.
Evet.
Ev sahibi Hürriyet. Bir bir biten bir ilk devre kısa değerlendirirsiniz.
Vallahi denk bir maç oluyor. Ee, artık ikinci yarı fırsatları değerlendirenler neticeyi alacaklar. Her iki takım da kapasitelerine göre güzel bir oyun sergilettiriyorlar. Sonuç centilmence bir mücadele olsun, hak eden alsın.
Evet, teşekkür ederim. Duayenlere ses verdik. Maç başlayacak. Biraz sonra takım e, takımlar gelecek. Şimdi yine reklamlarla sizdeyiz.
Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz.
Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi.
Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır. Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım. Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz.
Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi.
Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır. Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım.
Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz. Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi. Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri sağlanarak toplanır. Kestane kabuklarından ayrılmak üzere üç bin beş yüz bıçağa sahip dönen bir silindir makine sayesinde üzerine çizikler atılmasıyla kabuklarından ayrılır. Haydi ben biraz gidip kestane şekerlemesi yapayım. Merhaba arkadaşlar, Kardelen Kestane Şekeri Fabrikası'na hoş geldiniz. Bursa'nın kestanesi, okka çeker beş tanesi. Meyvesi bizlerin ilk besin kaynaklarından biri olan kestane ağacının bir adı daha var. Ekmek ağacı. Bazıları kendiliğinden ağaçtan düşer. Düşerken sararmış dikenli kısmından ayrılır. Diğer bir kısmı ise ağacı silkeleyerek ya da uzun bir sırıkla dalları hareketlendirip düşmeleri
Evet, sizdeyiz hocam. Evet değerli spor severler, Hürriyet sahasındayız. Önemli konuklarımızla röportajlarımıza devam ediyoruz. Hocam ayağa kalkarsan ekranda görüntümüz daha güzel olsun. Evet hocam oraya geçmeyelim lütfen. Kameranın önüne geçmeyelim. Evet Murat Tozan var. Sporun duayenlerinden üstadımız. Hoş geldin hocam canlı yayınımıza.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Hürriyet sahasına hoş geldin. Bir bir biten İznik Spor maçı var. Neler söyleyeceksin ilk devre sonunda?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sizleri tebrik ediyorum bu amatöre verdiğiniz katkılar için. Kutluyorum ayrıca. E, bugünkü maçta da e, genç bir Hürriyet Spor var. E, İznik Spor tecrübeli bir takım. Ortada geçen bir mücadele oluyor. E, ama zevkli bir mücadele oluyor. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.
Teşekkürler sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli spor severler, bir konuğumuz daha var. Ben kameraya dönmesini rica edeceğim. Sevgili Murat Gündoğdu. Evet hocam siz de hoş geldiniz Hürriyet sahasına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Zorlu bir maç var. Tabii ki öncelikle bu ambiyanstan bahsedelim.
Hürriyetspor bir, İznikspor bir ilk devre sonucu oynanan futbol izlediyseniz, eğer erken geldiyseniz kısaca bir değerlendirmenizi rica etsek.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Bursa amatörüne ve Bursa futboluna verdiğiniz destekten dolayı e, maçı başından beri seyrettim. E, keyifli bir mücadele izliyorum. E, süper amatör kümede. E, ikili mücadeleler olsun, heyecan olsun. E, bayağı e, tempolu bir müsabaka oldu. İlk devre Hürriyet Spor'un e, üstünlüğü altında geçti bana göre. E, dört tane net pozisyon ürettiler. E, tabii İznik lider, e, biraz daha e, kalitesi yüksek oyunculardan kurulu. E, ikinci yarı e, daha tempolu bir oyun bekliyorum. E, umuyorum inşallah beklentilerimize karşılık bulacağız.
Evet hocam, inşallah diyelim. Ee, Yıldırım Spor olarak siz de yarın önemli bir maça çıkacaksınız. O maçla ilgili de ben sizlere başarılar diliyorum. Ee, yayın ekibimiz ve spor camiası adına inşallah hak ettiğiniz sonuçları alırsınız.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Bursa futbolunu en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet, e, spor, e, spor adamlarına değindik. Sözlerini aldık. Konuşmak isteyen var mı? Ben geleyim. Orada kal abi, ben geleyim yanına. Bir konuşmak isteyen üstadımız daha var. Hemen dön hocam kameralara. Evet, değerli konuklarımızla buluşmaya devam ediyoruz. Bursa'da Medya, sporun ve sporcunun dostu. Şimdi sizlerdeyiz.
Adem Çelik, e, B S K F Tertip Komitesi üyesi.
Evet, Adem Çelik'le birlikteyiz.
Dört dönemdir görev yapıyoruz. E, amatör sporu e, sahada bizzat kendimiz e, yönetim adına da takip ediyoruz. Bütün sahaları gezmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda e, Kemalpaşa Belediye Başkanı adayıyız. Sporun e, belediyeler bazında sporun yerinde desteklenmesi konusunda da e, özellikle bugün İznik Spor'un maçı var. Mesela ben İznik Belediye Başkanı'nın bu maçı izlemesini isterdim destek anlamında. E, tesisler anlamında belediyelerin büyük katkısı oluyor. Biraz önce e, Remzi Çinoğlu hocamızın dediği gibi Bursaspor'un, e, amatörün, A takımların, profesyonellerin beslendiği yerler buraları. Amatörün gerekli değeri amatör takımlara verilmesi gerektiğine inanıyorum. Biz kendimiz de bizzat eğer göreve gelirsek, e, şu anda Büyükşehir'in Burfaş Yönetim Kurulu'nda da görevimiz var. Büyükşehir olarak sahalara bütün desteği yansıtmaya çalışıyoruz. Belediye başkanı olarak da görev alırsak amatör sporun her anlamda yanında olacağımızı taahhüt ediyoruz. İnşallah amatör spor hak ettiği yere gelecektir. Bursa Medya olarak sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bursa'ya yeni bir soluk, yeni bir nefes. Ee, Bursa'nın aradığı e, medya kuruluşlarından bir tanesisiniz. İnşallah başarılı olursunuz. Sizi yerelde genelde arkanızda olmaya devam edecektir Bursa. E, gençlik ekolü olarak e, sizlere de ayrıyetten e, duayenlerin yanında sizler de belli ki çıraklık yapmışsınız. E, bir iki saattir takip ediyoruz. Çok iyi gidiyorsunuz. Allah kolaylık versin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz üstadımıza yayına katıldığı için. Size e, yolunuza başarılar dileriz. Çok sağ olun. Evet değerli spor severler, ikinci yarı başlamak üzere. Biraz sonra iki takım da sahaya çıktı ve maçın ikinci yarısı.